Dostlar, kanoyu denize indireceğim yere geldim. Deniz çok güzel. Zaten dalga olmadığını biliyordum ama sis durumu çok kötü. Bakalım ama artık pusulaya göre devam edeceğiz ada yönüne doğru. Görüş mesafem şu an yok ama inanılmaz güzel bir manzara var. Yani sis manzarası var. Böyle sevdiğim havalar, puslu havalar. Pusula bilgisine göre yola devam ediyorum. Allah yolumuzu açık etsin. Şöyle etrafı komple göstereyim. Şu an görünen hiçbir şey yok. Tekrardan GPS'e bakacağım. Her yer bembeyaz ve sis. Denizin ortasında tek başıma yola devam ediyorum dostlar. Şu an bütün etrafım bu bembeyaz sislerle kaplı ve hiçbir şekilde karartı görememek beni tedirgin etmeye başladı. Umarım bu videoyu haber kanallarından değil, benim YouTube kanalımdan izlersiniz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Rast gelsin abi.
Eyvallah.
Bu Fareli Ada hangi tarafta kaldı ya?
Sen şimdi ne tarafa gideceksin?
Fareli Ada'ya kamp yapacağım.
Ne yapacaksın orada? He, farelerle birlikte.
Aynen.
Peki o balıkçılar sana söylemedi mi nereye gideceğini?
Abi onlar yolunu kaybetmişti.
Dümdüz şöyle giderse Fareli Ada.
Bunun arkası mı?
Tabii şöyle, bunun bak bunun bu tarafı başka bir mesela ne taraf oluyor? Bayramoğlu tarafı.
He.
Şöyle yani bunu işaretle gideceksin, o arkasında kayalar var zaten. Dimdirek gittiğin zaman şeye gideceksin.
He, tamam. Ben çünkü bunun karşısında bu taraf sandım. Baktım GPS'ten yanlış yöne gidiyorum.
Bu İncir Adası gösteriyor burayı.
He, burası İncir Adası aynen.
O adada farelerin içinde ne yapacaksın? Ateş yaksan.
İsim neydi abi?
İlker benimki.
İlker. Ahmet bende.
Memnun oldum Ahmetciğim.
Ben yine bunun arkasına doğru geçiyorum.
Bak sen bunu kenarından git. Ondan sonra dimdirek şöyle şöyle hafif biraz çaprazlı git. Hafif.
Tamam. Tamam abi. Çaprazlı oraya çapraz değil mi? Böyle.
Fazla değil.
Tamam.
Fazla bir meyil değil.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Zıpkın ama.
Yok, biz tam tersi.
He.
Zıpkıncıları yakalamaya.
Anladım.
Sen zıpkın mı?
Yok abi. Ben adaya kampa gidiyorum. Fareli adaya.
Hayırsıza.
Hayırsıza. He?
Geçtin diyor.
Yok abi, bu tarafta görünüyor.
Taşınmadıysa hala burada hocam. Kentsel dönüşümden yıkıp da yenisini yaptılarsa bilmiyoruz ama hayırsız sıçan diyorsan burası abi.
Beni de çek abi. <laughs>
Gel abi gel. Kaybolmadan önce son fotoğraf.
Aynen. <laughs>
Çekiyorum.
Abi sen aynı yerde misin?
Evet.
Vay arkadaş, ben dolandım mı o zaman?
Yani.
He. Adadan da uzaklaşmayayım dedim, demek ki dolanmışım.
Aynen.
Vay arkadaş. Adanın etrafını dolanmışız, haberimiz yok ya. Allah'tan görünen bir kara parçası var, yoksa hepten kaybolacağız. Gerçi GPS'ten bakarak geldik buralara kadar da olsun.
Ya sen öyle gitsene.
<laughs> Abi ne oldu biliyor musun?
He?
Ben yarım saat önce zaten öyle gidiyormuşum. Terse gitmem gerektiğini GPS'ten bakınca adanın etrafını dolandım, tekrar aynı yöne gelmişim.
Bir de manuel pusula al ya.
Aynen.
Tabiattan birisin yani lütfen.
<laughs> Abi bunlar aramızda.
Teknolojiyle ne işin var senin? Bunları yazacağım.
<laughs>
Tecrübe ediyoruz bunları, tecrübe.
Ve kara göründü dostlar. Siz de görebiliyorsunuzdur umarım. Çok az böyle ayırt denizin güzelliğine bakar mısınız ya? Oh. İşte geldim. Gördüğünüz gibi ıssız adada <laughs> yoruldum. Yorulduğumu da şu an karaya ayak bastığımda anlıyorum. Oh, ayaklarım, kollarım, her yerim ağrımış. Ve tahmin ettiğimden çok daha uzun bir yolculuk oldu çünkü gördüğünüz gibi arkadaşlar sisten dolayı çok dolan.
Şimdi çadırımı hallettim. Yapılacak işler sıralamasına göre işte odundu, yemekti falan filan, bunlardan önce benim daha önce bir şey dikkatimi çekmişti. Ben buraya yazın gelmiştim, geçtiğimiz yaz. Şu an Kasım ayındayız bu arada. Yazın geldiğimde buranın yukarısına falan da yürümüştüm. Bir Türk bayrağı yoktu. Madem dedim burası bizim kendi adamız, o zaman bir Türk bayrağı olması gerekir diye düşündüm. Adanın en yüksek noktasına çıkıp ilk işim olarak bu Türk bayrağını... Şimdi adanın bu taraftan yüksek tarafına doğru çıkacağım. Biraz dikkatli çıkmamız lazım. Uygun bir yer bulup ip de getirmiştim yanımda. Bu bayrağı göndere çekeceğiz. Şimdi burası deprem ölçüm istasyonuymuş. Kandilli Rasathanesi falan yazıyor. Buradan deprem boyutunu falan ölçüyorlar anladığım kadarıyla. Ben de bunun en tepesine çıkıp asmayı düşünüyordum ama burada paneller, cihazlar var. Güneş paneli falan var. Bilmeden zarar vermek istemem böyle bir şeye. Dolayısıyla ben buraya bırakacağım bayrağımız burada dalgalanacak. Görevliler geldiği zaman muhtemelen düşünürler ve tepeye bir yere çıkartırlar diye düşünüyorum. Evet. Benim için önemli bir görevdi. Aklımda kalmıştı çünkü geçen sefer geldiğimde dikkatimi çekmişti. Madem bizim sınırlarımız içerisinde bir ada, evet, kimsesiz bir ada olabilir ama sonuçta bizim adamız ve Türk bayrağı olması gerekir diye düşünmüştüm dostlar.
Arpa şehriye pilavım oldu. Ben de adamın biraz keyfini çıkartıyorum. Evet dostlar, karnımı doyurdum. Bir şehriye pilavı yaptım. Sevdiğim bir yemek bu da benim. Kamplarda tercih ettiğim bir yemek. Sisin azalmasını bekliyordum. Yani balığa çıkacaktım. Sisin azalmasını bekledim ama daha da arttı. Az önce ben Koç Adası'nı görebiliyordum. Şimdi onu da göremiyorum. Görüş daha da kısıtlandı. Bu benim için şu anda bir sorun yok. Yani sorun teşkil etmiyor benim için. Dolayısıyla keyfini çıkartıyorum içinde bulunduğum ortamın. Şimdi bir kahve yapacağım. Ama kahveyi de taze çekip yapacağım.
Saatimiz 5:45. Yani kampın böyle en güzel saatleri. Hava karardı, kararacak. Ben işlerimi yoluna koymuşum, kahvemi yapmışım. Ve en güzeli de koca adada benden başka hiçbir insan yok. Bunu biliyorum. Tek başımayım. Huzurlu bir ortamdayım ve şansıma böyle puslu bir havanın içerisindeyim. O kadar çok seviyorum ki puslu havaları. Hatta arkadaşlarımla böyle anlaşmazlık oluyor. Onlar yine hava kötü, hava kapalı falan dediklerinde bunlar benim sevdiğim havalar diyorum. Biraz sinir oluyorlar bana bu konuda. Ama seviyorum, ne yapayım? Bu havaları seviyorum. Farklı farklı kuş türleri de görüyorum bakın. Çünkü insan yok, geliyorlar onlar da buraya. Hoş bir ortamın içerisindeyim. Bu arada bu adayla ilgili merak ettiğiniz sorular olursa lütfen yorum kısmına yazın. Hepsini seve seve cevaplarım dostlar. Herhangi bir soru olur, öneri olur. Yanlış yaptığım bir şey varsa da affınıza sığınıyorum. Önerilerinizi tekrardan sunabilirsiniz bana. Ama ben nacizane keyif alabileceğim bir kamp yaptım. Çok lükse kaçmadan. Gördüğünüz gibi şehriye pilavı ve kahve. Onun dışında yiyecek içecek konusuna da çok girmedim. Ama keyfim yerinde. Allah bozmasın. Şu dalga sesleri bile öyle güzel dinlendiriyor ki şu anda. Bak.
Kanadından çıkan rüzgar sesini hissediyorum. Sadece ciyaklamaları değil. Algılar son derece açık. Her şeye karşı. Özellikle de bu martıların ne kadar çok vahşi olduklarının farkındayım, biliyorum. Kavgacılar da aynı zamanda. Eğer ki şu anda benim kendimi savunabileceğimi çok iyi biliyorlar ama çaresiz bir anda beni yakalayacak olsalar gözümün yaşına bakmazlar. Martılar biraz o konuda tehlikeli. Yani ayağa kalkıyorum, sağlığım yerinde, onlar hissediyor ama baygın bir halde burada olmuş olsam anında üşüşürler başıma. Karabatakların kanat sesleri ne kadar güzel geliyor. Şu kuşları izlemesi ne kadar çok keyif veriyor. Dalga sesleri, kuşların kanat çırpma sesleri. Şehirde inanın bunların hiçbirine farkına varamıyoruz. Ben kanadından çıkan rüzgar sesini hiç fark etmemiştim mesela şehirde. Belki duyuluyordur ama hiç buna odaklanmamıştık, öyle söyleyeyim. Daha önce birçok ormanın ıssız bölgelerinde, insanın girmediği bölgelerde yalnız başıma kamp yapmıştım. Ama ıssız bir adada ilk defa kamp yapıyorum. Benim için inanılmaz güzel bir deneyim, anlatamam. Şu an içinde bulunduğum durum, sis var. Sis birazcık açılmaya başladı. Çok az belli olmaya başladı Koç Adası ama Tuzla tarafı hala görünmüyor sisten. Bak, fare işte. <laughs> Vik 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 vik. Duyuyor musun fareyi? Havanın kararmasına yakın sis de kalktı. Şu anda her yer görünüyor artık. Görüş oldukça açıldı. Şu an karşıda Koç Adası görünüyor. Onun arka kısmında ışıkları görebiliyorsanız orası da Darıca tarafı oluyor. Tuzla da benim bu tarafım oluyor. Yani kameranın arka tarafında kalıyor. Eğer ki böyle olursa yarın yönümü bulmakta bugünkü gibi zorlanmam en azından. Her iki koşulda da ben olabilecek durumlara razıyım. Sorun yok çünkü bunların farkında olarak geldim. Bir şekilde yolumuzu bulacağız. Gelin size büyük fareleri göstereyim.
<laughs> Nasıl kaçıyorlar? <laughs> Her yer fare dolu. Dalga sesleri, ateş çıtırtısı. Şu ateşin sıcaklığını hissetmek için seviyorum aslında kış kamplarını. En çok yazın ateşten kaçıyorsun biraz. Ama ateş olmadan da kampın tadı çıkmıyor. Hem görsel anlamda ateşin çıtırtısı, güzel görüntüsü, aynı zamanda da ısıtma özelliğinden faydalandığın zaman işte o zaman tadından yenmiyor dostlar. Bu sebeptendir kışın kamplar benim için daha özel. Fareler dolanıp duruyor deminden beri. Yaklaşıyorum. Önce benim onu görmediklerimi sanıyorlar. Hareketsiz kalıyorlar. Sonradan böyle bir hamle yaptığım zaman kaçmaya başlıyorlar. Çok keyifli onlarla oyun oynaması. Şimdi yavaştan yatmaya hazırlanacağım. Ama öyle bir duruma, kıvama geldim ki hemen ayak ucumdan koca koca fareler geçiyor. Normalde de gördüğümde çok böyle heyecanlandırmazdı beni fare ama bu kadar da haşır neşir olmamıştık. Şimdi yanımdan dolaşıyorlar, geçiyorlar, gidiyorlar. Ne onlar bana bakıyor, ne ben onlara bakıyorum. Artık alıştık birbirimize. Evet, çadıra girdim. Farelerle falan da anlaştık. Geceliğin bana dokunmayın dedim. Çünkü onlar benim yanımdan geçerken ben de onlara dokunmamaya başladım. Kovalıyordum, artık kovalamamaya başladım. Böyle bayağı bir haşır neşir olduk. Şimdi yatma zamanı geldi. Issız bir adada geçireceğim, tek başıma geçireceğim ilk gece. Güzel bir deneyim benim için. Sabahleyin görüşürüz dostlar. Herkese iyi geceler. Herkese günaydın dostlar. Harika bir sabaha uyandım bugün. Daha tulumdan da tam çıkmış değilim. Mesaj atan arkadaşlar olmuş Instagram üzerinden. Hepsi farelere dikkat et, kulağını yerler gibisinden mesajlardı. Ama birçoğu da destek mesajıydı. Hepiniz var olun. Çok teşekkür ediyorum.
Gece gerçekten sorunsuz ve güzel geçti. Yani her zamanki gibi çadırda nasıl yattıysam öyle, herhangi bir ekstra bir rahatsızlık duymadım burada. Yani farelere o kadar alıştım ki böyle kafamın ucundan, yani çadırın dışından hissediyorum böyle geçtiklerini. Tıkır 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 yürüyorlar. Artık bir yerlere gidiyorlar. Denizin dibine gidiyorlar genellikle. Oradan geri dönüyorlar. <laughs> Bunları böyle takip ettim falan. Saat 12 gibi de uyudum. Martıların da sesi hemen hemen o saatlerde kesildi. Ondan sonra da hiçbir şekilde uyanmadım. Sabah 7.30'a kadar. Uyanmadım. Sabah 7.30'da da iki tane martı sesine uyandım. Ama güzel ve deliksiz bir uykuydu. Çok huzurlu uyudum burada ben. Rahatsızlık duyduğum hiçbir şey olmadı. Şimdi de saat 10 oldu. Yani uyandığım saatten bu saate kadar buradan uzandım ve bu manzarayı seyrediyorum. İnanın o kadar hoş bir durum ki kalkasım gelmiyor. Yani zaten yola çıkmak için de dalga durumunun biraz daha hafiflemesini bekliyorum. Programdan baktım, Windy diye bir program var. Saat 2 gibi dalga durumunun 5 knota düşeceği görünüyor. Şu anda 9 knot gösteriyor programda. Muhtemelen bu da 7-8 falan gibi ayarlarında. İşte birazcık dalga hafifleyince ben de yola çıkıp kürek çekmeye başlayacağım. Ama o zamana kadar biraz daha şu manzaranın bu şekilde keyfini çıkartmak istiyorum. Evet, dalga biraz hafifledi. Programda da zaten artacağı görünmüyor demiştim. Ben de yavaş yavaş artık toparlanma vakti geldi. Hiç yani deminden beri burada uzanıyorum, oturuyorum. Buralarda takılıyorum, yukarıya çıktım. O kadar keyifli ki bu adada dolaşmak. Çok huzur dolu bir kamp oldu benim için. Üstelik buraya gelirken hiçbir şekilde karbon ayak izi bırakmadığım için bu beni daha da çok mutlu etti dostlar. Nasıl mesela? Buraya herhangi bir motorlu tekneyle falan da gelebilirdim. Gelenleri kesinlikle eleştirmiyorum. Ben de gelebilirim. O değil demek istediğim ama ben buraya kürek çekerek geldim ve tabiata hiçbir şekilde petrol bulaştırmadığım için bu beni daha da çok mutlu ediyor. Aynı zamanda kullandığım atıklar da yok. Yani plastik bir atık bırakmadım kullanmadım, öyle söyleyebilirim. Kahve içtiğim bardağım bile Hindistan cevizinin kabuğuydu dostlarım. Burada bu şekilde davranıyor olmak, tabiata bu şekilde ilgi gösteriyor olmak beni mutlu ediyor. Sizlerden de yorumlarınızı rica ediyorum dostlar. Bütün yorumları ilgiyle okuyorum. Okudukça da mutlu oluyorum. Yani illaki güzel yorum beklemiyorum. Her türlü eleştiriye de açığım bu arada. Ama düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmanızı nacizane istiyorum sizlerden. Onun dışında eğer ki buraya kadar izlediyseniz abone olmuşsunuzdur ama olmadıysanız da bir abone ol butonuna basıverin. Beğenin zorlaması yapmıyorum çünkü videoyu beğendiyseniz beğenirsiniz. Beğenmeden de beğenin diyemem kimseye. Her neyse. Telefonumu burada sonlandıracağım. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Kask kamerasından, GoPro'dan da yolda giderken birkaç görüntü daha paylaşacağım. Videomuzu ondan sonra bitireceğiz. Kalın sağlıcakla dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.